Merhaba canlarım, hepiniz Burcu Hoca'nın dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yine doğal sayılar içinde 50'yi geçmeyen iki doğal sayıyı zihinden toplama. Ne kadar değişik değil mi? Toplama işlemleri bitmedi gitti. Adı üstünde toplama, yani topla topla bitmez değil mi? Hadi dersimize başlayalım. Bugün çünkü çok değişik şeyler bizi bekliyor. Allah'ım, şöyle güzel bir sayfayla dersi açtık. Başlık güzel, renkler güzel değil mi? Bulutlar yapılmış. Evet, şimdi 50'yi geçmeyen iki doğal sayı zihinden toplama. Şimdi örneğimizde yazan sayıları bir okuyarak başlayalım mı? Hadi bakalım, sizler bana buradaki iki tane sayıyı okuyun bakalım. Ne yazıyor? Çok güzel. 13 artı 24, tamam. Bizden bu toplama işleminin sonucunu istiyor ve zihinden nasıl bulacağımızı. Şimdi farklı bir yol ve yöntem birlikte öğreneceğiz. İsterseniz önce şurada güzel yapmış olduğum yeşil bulutumuzu birlikte okuyalım. Tamam mı? Burada sayıların önce onluklarını, sonra birliklerini toplarız. Sonra da iki sonucu toplarız. Yani işin gücün topla. Yani başka yok diyor ona göre. Tamam, biz de yaparız. Peki çocuklar, biz iki basamaklı sayıları daha önce onluk ve birliklerini ayırmayı öğrenmiştik. Mesela bizler 13'ü nasıl ayırırız? 10 artı 3. Çok basit bak. Onlar basamağında 1 olduğu için 10, birler basamağında yazıyorsunuz. Peki 24, onlar basamağında 2 olduğu için 20, bunu da 4 olarak ayırdık. Şimdi bulutumuzun içinde yazan ifadeyi burada canlı canlı sizlere anlatıyorum. Diyor ki burada siz diyor önce sayıları onluk ve birlik şeklinde ayırdıktan sonra önce onlukları toplayın, sonra birlikleri, sonra hepsini. Harika. Zaten şimdi çocuklar biz az önce, yani diğer videomuzda, bir önceki videomuzda 10 ile 20'yi toplamayı öğrenmiştik, doğru mu? Niye? Onun katlarıyla zihinden toplama işlemiydi başlığımız. İzlemeyenler varsa bir izlesin. Çok uzun bir video değil zaten. Ne yapmıştık? İki yol yapmıştık. Biz burada 10 ile 20'yi toplarken onlar basamaklarındaki sayıları topluyoruz. 2 ile 1'i toplarsak 3 yapar. Hemen 0'ı da koydum. Burası 30 yaptı. Burayı da zaten tekrar anlatalım. 3 ile 4'ü toplarken 3'ün üzerine 4 sayıyordum. 4, 5, 6, 7 yaptı burası da. Ve neden bu şekilde yapıyoruz biliyor musunuz? Hem şuradaki toplama çok kolay. Yine sıfırlı bir sayı çıkacak. Buradaki toplama da çok kolay ve bu ikisini toplamak daha da kolay. Neden? Çünkü buradaki sayının birler basamağında 0 olduğu için biz bununla 7'yi daha kolay toplayabiliyoruz. O zaman 30 ile 7'yi toplarsak işte gördüğünüz gibi cevap kaç olur çocuklar? 37 olur. Nasıl, anladınız değil mi? Merak etmeyin, daha çok örnek çözeceğim. Hadi bakalım diğer sayfaya.
Şimdi de 21 ile 17 sayılarını toplayalım demiş kim? BAP Hoca. Hadi bakalım BAP Hoca bunları çözmeye. Şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Okları çıkarmışız. Neden? Çünkü onluk ve birlik şeklinde yazmak için. Peki hadi birlikte yapalım. Şimdi ben 21'i nasıl ayırırım? Bir tane 20 var, bir de 1 var. Doğru mu? Bunları toplamı şeklindedir. Harika. Peki 17'yi nasıl ayırırım? Onlar basamağında 1 olduğu için 10, birler basamağında 7, 7. Bunu da bu şekilde ne yaptık çocuklar? Hallettik. Peki şimdi bize ne diyordu? Önce diyordu onlukları toplayın. Çok güzel. İsterseniz çok tatlı olması için ben onlukları şöyle turuncu yapayım. Hani renkler de birbirine karışmamış olur, tamam mı? Peki bunları toplayalım birlikte. 20 ile 10'u toplarsak onlar basamaklarında kaç var? Şuraya yazalım isterseniz. Önce 2 ile 1'i topluyorduk. 3, bunu da 0'ı koyuyorduk. O zaman burası kaç oldu? 30 oldu. Peki sonra da kimleri toplayacağız? Birlikleri toplayacağız. Onları da şöyle maviyle gösterelim. Tamam mı? 1 ile 7'yi toplayacağız. O da 7'nin üzerine 1 sayarsanız 8 yapar. Bitti. Şimdi artık 30 ile 8'i toplama vakti. Çok kolay değil mi? Kaç olur? Hadi söyleyin bakalım ekran başından. Evet. Harika. 38 oldu. Bakın ne kadar kolay, tamam mı? Hadi bakalım devam edelim. Yine burada gördüğünüz gibi 3 tane örnek yazdım. Bence bu 3 tane örnekle çok güzel bir şekilde pekişeceğini düşünüyorum. Hadi başlayalım. Şimdi önce 13'ü bir de bana kim verilmiş söyleyin. Harika, 36. Bunları onluk ve birlik şeklinde ayıralım. Şimdi burada 1 var, burada 3 var. Yani 10 artı 3 oldu. Peki bu sayıya geldim. Onlar basamağında 3 var. Yani 30 artı birler basamağında 6 var. Peki biz demin ne söyledik? Onluklar dedik ayrı. Hop. Birlikler ayrı. Toplayın dedik mi? Dedik. O zaman toplayalım. Şimdi 10 ile 30'u toplarsam aynı şey burada da geçerli. 30 ile 10'u da toplayabilirsiniz. O zaman 30 ile 10'u toplarsam üzerine bir kez 10 ritmik sayarsak 40 yapar. O halde burası 40 oldu. Peki 3 ile 6'yı toplayalım. 6'nın üzerine 3 sayarsak 7, 8, 9 oldu burası. Ve 40 ile 9'un toplamı da hemen bakın 49 oluverdi ve bitti. Şimdi burada 40'ın birler basamağında 0 olduğu için ve hani toplama işleminde biliyorsunuz birler basamakları alt alta geliyor ve 0 ile hangi sayıyı toplarsanız kendisi çıktığı için direkt 9'u oradan ne yapabilirsiniz? Koyabilirsiniz çocuklar.
Peki hadi diğer örneğimize geçelim. Okuyun bakalım sayıları. Çok güzel. 25 artı 23. O zaman başlayalım. 25 ve 23. Şimdi bunun onlar basamağında 2 olduğu için ben bunu 20, birler basamağında 5 olduğu için 5 şeklinde ayırabiliyorum onluk ve birliklerini. Peki 23'e gelelim. Onlar basamağında yine 2 var. 20. Birler basamağında 3 var. Evet, burayı ne yaptık? Yaptık. Peki hemen onlukları, bakın böyle renkli renkli olunca daha güzel görünüyor. Birlikleri oh mis gibi ayırdık ve onları ne yapacağız? Toplayacağız. Peki 20 ile 20'yi toplarsam 2 ile 2'nin toplamı kaçtı? 4. Yanına 0 koydunuz. 40 oldu. Peki 5 ile 3'ün toplamı, 5'in üzerine 3 sayın. 6, 7, 8. Bu da oldu. 40 ile 8 de adı üstünde kaç olur? 48 olur çocuklar. Ve geldik 3. örneğimizde. Sayılarımız 14 ve 31. Peki 14'ün onlar basamağında 1 olduğu için 10, birler basamağında da 4 olduğu için 4'ü yazdım. Peki 31'in onlar basamağında 3 var. 30 artı birler basamağında 1 var. Hemen yine bakın artık çözdükçe bence daha hızlı olmaya siz de başladınız değil mi? Daha kolay, eğlenceli gelmeye başladı. Ne yaptık? Onlukları mavi, birlikleri pembe. Hemen yaptık ve bunları topluyoruz. 10 ile 30'u toplarsak 3 ile 1'in toplamı 4'tü. Yanına 0'ı koyduk. 40 oldu. 4 ile 1'in toplamı da 4'ün üzerine 1 saydınız 5 oldu. 40 ile 5'in toplamı da kaç çıktı? 45 çıktı. Burası da 40'lılar grubu gibi oldu değil mi? Valla özel olarak yazdım diyormuşum. Valla tesadüf oldu çocuklar. Peki devam edelim. Şimdi sanki yeni bir bulut, yeni bir yol demek değil mi? Valla hemen yine o güzel bulutu bir okuyalım isterseniz. Toplananlardan büyük olan sayı küçük olan sayıdan birlik alarak onun katına tamamlanır. Kalan birlikler de üzerine eklenir. Şimdi ilk okuduğunuzda böyle bir şey anlayamayabilirsiniz. Zor gibi gelebilir. Ama örneği çözüp tekrar okursak bence daha iyi pekişecektir. Şimdi diyor ki deminki yolu da yapabilirsiniz. Bakın o da artık cepte. Ama böyle bir yöntem var. Ben bunu da sizlere anlatayım. Şimdi biz 38 ile 7'yi toplayacağız, tamam mı? Şimdi büyük olan sayı diyor. Burada zaten kim büyük? 38 büyük. Peki ben 38'i onun katları olan sayılar kim? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 şeklinde gidiyor. Peki 38'i ben kime tamamlayabilirim? Kendinden büyük olan, onun katı olan sayı kimdir? 38'den sonra kim var? 40 var değil mi? Harika. Peki 40 olabilmesi için 38'in 39, 40. Kaç ihtiyacım var benim? 2. İşte diyor ki ya 38 gidiyor 7'ye, ya kardeş bana 2 tane verir misin diyor. Ben diyor 40 olmak istiyorum diyor. Tamam olur diyor 7'de, ben sana 2 veririm diyor. İşte bunun 2'ye ihtiyacı olduğu için 7 de onu kırmadığı için ona 2'yi veriyor. Harika. O zaman şimdi 38 2'yi aldı mı? Aldı. Ama sevgili 7 de o 2'den ne yaptı? Ayrıldı. Birisi aldığı için toplanıyor. Birisi verdiği için çıkarılıyor. Harika. O zaman işlemleri bir yapalım. 38'in üzerine 2 sayın 39 bakın ne oldu? 40 oldu. Peki 7'den 2 çıkarmak, 2 geriye saymak 6, 5 oldu. Ve diyor bunu yaptıktan sonra artık toplamanız daha kolay olur diyor. Çünkü 40 ile 5'in toplamı kaç yapıyordu? 45. Anlaştık değil mi? Şimdi bir daha bulutu okuyalım mı birlikte? Toplananlardan büyük olan sayı küçük olan sayıdan birlik alarak onun katına tamamlanır. Evet, yaptık mı? Yaptık. 40'a tamamladık. Kalan birlikler de üzerine eklenir. Bu 7 2'yi verdi. Kalan birlik de 5 olduğu için ben de onun üstüne ne yaptım? Ekledim diyor. İşte olay bu. Ay vallahi bu da zevkliymiş ha. Ben böyle anlatınca da hoşuma gidiyor ha sizlere. Yani bu arada <clears throat> ders bitti mi? Hayır, bir sayfam daha olacaktı değil mi? Böyle bir heyecanlandım sayfalar yapışınca. Ay burada bir sürü örnekler var. Hadi hemen yapalım bunları da. Çok tatlılar çünkü sevdim yöntemi. Şimdi 29 ile 7. Bakın bu hani hareketler, parmak işleri falan siz de yapabilirsiniz. Şimdi 29 kime yakın? Hani onun katları olan sayılardan kime yakın? 30'a yakın. Peki 29 30. Ha, buna 1 lazım. Gidiyor gene 7'den 1 istiyor. Şimdi bak 29'a 1'i veriyor 7. Tamam mı? 1'i verdi. Kendisinden de o yüzden 1 çıkartıyoruz. Tamam mı? Çünkü bu 1 alıyor. Bu arkadaş da 1 veriyor. Bu aldığı için topladık. 7 verdiği için çıkardık. O zaman başlayalım. 29 bir daha 30. 7'den 1 çıkarırsam 6. Peki toplayalım. 36. Valla toplama işlemi bana çok kolay gelmeye başladı. Şu anda onu fark ettim. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Şimdi devam edelim.
Şimdi 35 ile 9. Evet, bunlar ne yapacak? Yardımlaşmaya başlayacaklar. Şimdi niye böyle eşittir koyduk? Yanlış yaptık burayı. Neyse, önemli değil. Şimdi 35 ile 9 yardımlaşmaya başlayacaklar. 35 kime yakın? 40'a. Peki bir sayalım bakalım. Ne zaman 40 oluyor? 36, 37, 38, 39, 40. Ha, demek ki kaça ihtiyacı var? 5'e. Tamam. Şimdi bunun belli oldu. Bunun kaça ihtiyacı var? 5'e. Tamam. Bu ne yapacak? 5 alacak. Bu arkadaş da veren kişi olduğu için kaçı vermiş? 5'i vermiş. O zaman bitti. Şimdi burası kaç oldu? 40. 9'dan 5'i çıkarmak için 5 parmak geriye sayıyoruz. 8, 7, 6, 5, 4 ve bitti. Toplarsam cevap 44 olur canlarım. Geldik 36 ve 8. Bakın ne kadar tatlı olmadı mı? Şimdi 36 ile 8 birbirlerinden alışveriş yapacak. Birisi alacak, birisi verecek. Peki şimdi 36'yı kime tamamlayabiliyoruz? 40'a. O zaman saymaya başlayalım. 37, 38, 39, 40. Ha, demek ki kaç ihtiyacı var bunun? 4. O zaman bunun 4 ihtiyacı olduğu için 8 de kendisinden 4'ü kime verecek? 36'ya. Ve iş burada bitiyor. 36 4 daha 40. 8'den 4 çıkartırsam 4 geriye sayın. 7, 6, 5, 4 olur. Ve toplarsak 44 buluruz çocuklar. Evet, farklı bir toplama işlemiyle karşınızda oldum. İnşallah beğendiniz, anladınız ve sevdiniz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. İzlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmuyorsunuz. Sağlıklı kalın.